Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün Randale isimli pizzacısına gidiyoruz arkadaşlar. Dükkan Kettenbrückengasse 1 numarada 5. Viyana. O zaman let's go!
Yeah. Ooh. Big time. Number nine. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Try to take it from me, must be out your mind. Don't do it. I'm big time. Big time. Lot of slime. Lot of slime. Smoky in the air, that's a lot of pine. Pockets running over with the dollar sign. Try to take it from me. Don't you do it? Ooh, I don't need rags, I just need more bags. Bought the drip to the store, said I need more splash. On her tippy toe, she can sneak right past.
Güzel duruyor. İçi dolu. Buranın sahibi Rusmuş arkadaşlar. Evet, caprese'miz geldi. Pişmiş ekmek çok güzel duruyor. Mozzarella, domates ve basilikum. Şöyle. O zaman bir deneyeyim ben. Şöyle domatesi de alayım. Ekmek de alayım. Oğlum, ekmeği, sade ekmeği yesim geldi oğlum o kadar. İyi mi? Fantastico. Zeytinyağlı. Kameramanımıza da yedirelim. Hatta şöyle ekmeği şöyle böyle yapıyor. <laughs> Ekmek var ya, harika. Pizza hamurunu da böyle güzel yapıyorlarsa yani köşeleri bayağı lezzetlidir yani. Zeytin. Ben beğendim kanka. Ekmeği harika. Son parça. Tada. Çatalla yakalamaya çalışıp yakalayamadığım o zeytin. Yakaladım. Nefis.
Einmal die quattro formaggi und zwar wie versprochen.
Wow. <laughs> Danke dir. Vorsichtig verwenden dedi. Çili yağısı çok acı galiba. Benza şeyli, pastırmalı. Quattro formaggi. Abi çok iyi duruyor. Enes'in aldığı. Evet, kenarları yani deminki yediğimiz ekmek gibi çok lezzetli olduğunu şimdi yemeden bile size söyleyebilirim yani o kadar. En sevmediğim şey bu var ya, pizzeria'da pizzayı kendin kesmek yani. Kesin oğlum şunu. Kesip getirin.
Abi quattro formaggi'si harika. Ne diyorsun? Daha iyi değil mi? Ya ikisi de iyi ama benimki daha iyi. <laughs> Kenarları yumuşacık. Bu napolitanische Art oluyor değil mi o pizza? Bu Viyana'da tanıdığımız, bildiğimiz pizzalar gibi değil. Yani İtalya'da, Napoli'de nasıl yapılıyorsa o türden yapılmış bir pizza. Yani normalde pizzayı yiyorsunuz iç tarafını. Kenarına geldiğinde onu yemeyip kenara koyuyorsunuz ya. Bunda onu yapmanız imkansız. Çünkü kenarı da acayip lezzetli. Bak çili öyle getirdi. Bunu dikkatli kullanın dedi. Ben dikkatli kullanmayacağım. Zeytinyağısına benziyor. Nasıl çok koydum bunu. Dikkatli kullanın diyor. Bana. Her şey yolunda. Super, wirklich. Zeytinyağlı bir şeyi böyle acı basmışlar. Benim boğazıma kaçtı, yoksa ben şey yaptığımdan değil yani. Harbiden pizzası çok iyi. Quattro formaggi.
Paketle bakayım. Kendin paketlemen lazım.
Oğlum bunlar ziyan lan. Ziyan olur oğlum bunlar. Çöpe gidecek yoksa. Randale. Aslında bir şeyi dağıtmaya söylenmiyor mu? Randalian. Demek ki bunlar Viyana'yı karıştırmaya gelmiş. Kesin dış güçler yolladı bunları. Evet, tatlımızı söyledik. Creme brûlée. Bir de neydi öbürkü?
Aa, çikolata sufle.
Şoko sufle, yani çikolata sufle. Kapat. Evet, şoko suflemiz geldi. Creme brûlée. Şeker kıtır kıtır değil. Espressomuz çok ilginç bir biçimde geldi. Espresso. Güzel espressosu ama kreması az yani. O zaman krem brûlée ile başlayalım. Güzel. Bildiğimiz krem brûlée. Ama güzel yani. Gelelim şoko sufleye. Evet, içi çok pişmiş. Normalde biraz sıvı olması lazım içi. Güzel. Pizzası meşhur. Yani tatlılarından da çok beklentim yoktu zaten. Ön yemek ve pizzası harikaydı. Onlara hiçbir lafım yok. Ben 10 üzerinden 9 veriyorum abi. Şimdi bura pizzasıyla meşhur olduğu için tatlıları fazla, sadece bir puan kırdı bende. İçecekleri dükkan sahibi üstlendi. Yani bize ısmarladı. Yani fiyatlar böyle. Yani pizzanın kalitesi için fiyatı bence pahalı değil. Pahalı bulanlarınız varsa yorumda belirtebilirsiniz. Çok güzel bir akşam yemeğinden videomuzu sonlandırıyoruz. Like atmayı, yorum yazmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Bana çok büyük destek sağlamış olursunuz. Gitmemi istediğiniz yerleri de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşme dileğiyle. Adios amigos.
Time. Number 9. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the numbers, that's a lot of grind. Come on. Try and take it from me, must be out your mind. Don't do it. Oh, I'm big time. Big time. Lot of slimes.